Ne haber arkadaşlar, bugün sizinle birlikte uzun zaman sonra çekmeye başladığım bir videoyu <laughs> uzun zamandır uzun video çekmediğim için konuşmayı unutmuşum be. Oğlum videoya daha yeni başladım. İşte video şansı arkadaşlar. Siz çok uğurlu insansınız. Abi konuşmayı unutmuşuz. Uzun zaman sonra ilk defa video çekince bayağı unutmuşuz. Burada kanalımız bayağı bir şekilde iyi bir şekilde gelişiyor arkadaşlar. Sizin için buna çok teşekkür ederim. Oyuna uzun zamandır girmiyorum da bayağı bayağı güncelleme gelmiş. Ana bir dakika, şuraya çıkılıyor mu? Daha basit olmuş. Belki şuraya çıkabilirim. Engel koymamışsa evet koymuş. Bak şuradan koy. Oo bak. Oyunda bir gizli yer. Oyunda bir gizli yer oluşmuş. Ne oldu? Ha, oyun mu başladı? Allah'ım yarabbim. Ben ne oldu dedim bir anda. Otur bakayım. Hop tamam. Aha denek. Yok burası değil. İleride olmalı. Şurada olmalı. Ya kapatmışlar. Biri yaptı. Bu bir de katil çıkmış var ya, ne gülerim. Hayır ben şu an. Oğlum ben niye yukarıdan başlıyorum öyle? Normalde başlamıyorduk öyle biz yukarıdan. Neyse. Biz devam edelim. İnceleyecektim ben bir etrafı. Ne yaptın sen direkt ya? En son şuraya çıktım. Tam bir şey yok. Aşağısı. Yine aşağısında da bir altı yok. Ha, bir dakika, şurada olabilir mi? Oturursa. Of be. Arkadaşlar bakın size buranın çıkma bugu. Ha, çıkıyormuş ya zaten. Ne oldu? Oğlum ben burada şu ekranı kapatayım ya.
2 hours later.
Ha, burası da değişmiş. Açılıyor mu bu? Bu hala açılmıyor. Ünlemler falan var. Bana bakın, hayırdır? Artık kim olsun? Gel lan, erkek sen dışarıya gel. Erkek sen dışarıya gel gel. Buradan bir şey yapıyor. Anlamadım. Ama hediye geçiyorum. Hadi lan bir katil olan. Aa. Benim oyun ekranı bozuldu bu arada. Tam ekran kaldı. Heh. Tamam. Oyunu unutmuşum bayağıdır oynamaya oynamaya. Ve cümle kurmak, yani kuramamak ben videoda.
Aha. Katil Şerif. Lan ne oğlum? Öldü mü ölmedi mi ama karar verin. Bak Şerif kim? Pizzalı kız mı? Ha, buymuş. Katil aşağıdaki. Beni burada göremezler. Niye beni kaldırıyor? Bir dakika. Sen ne? Lan katil bu.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Kimde katil? Şerifi de nerede doğradı? Şuraya geçsem. Otursam. Oturamıyorum. Göremez beni burada. Bekleyeceğim lan.
2 hours later.
Uy. Abi bir şey yapmadım ve kazandım. Oğlum bayağı yer gelmiş oyuna. Bak burada duvar olduğu belli. Bak nasıl apacık belli arkadaşlar. Görüyorsunuz mu duvarı? Şuraya çıkabilsem. Lan sekiyorum. Şöyle. Ana bir dakika. Kapatmış mı orayı? Ana. Akıllı adam. Çıkamadık be. Tüh. Ya yeter. Masum masum masum. Senin masumuna. O ne lan? Korktum bir anda, orada öyle bir şey duruyor. Hadi bana eyvallah. Bir şey buradaydı. Zylek buradaydı. Oğlum bazen Wolfpack buradaydı diyorlar. Zylek buradaydı. Yok bir de katil buradaydı. Bunlar ne? İsimler Murder Mystery. Innocent. Uniform. Yalnız. Çı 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 çı.
Hello there.
Çı. Çatışma var. Ananı katilin yanına çıkmışım. Bendeki şans işte.
Nasıl taktik ama? Katil buraya geldiği anda arkadan çıkacağım. Benim kadar zeki olmuyor işte bazı insanlar. Katil Şerif halletti. Uy! Evet arkadaşlar, video bitti. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü 300 aboneye yüzümü gösteriyorum. Ve 200 Robux çekiliş yapacak. Bay bay.